Hepinize sevgiler arkadaşlar. sekiz on dört Haziran haftası yay ve yükselen yay burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Bir kere hafta genelinde arkadaşlar geçtiğimiz hafta yay burcunda gerçekleşen ay tutulmasının etkileri hala aktif durumda olacak. E, neler söylemiştik o yay tutulmasıyla alakalı, yay burcundaki ay tutulmasıyla alakalı? E, hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz idealleri gerçekleştirebilmekle ilgili bir takım fırsatlar size verebilecek durumdaydı. Kadersel demiştik. E, hayat bizi hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa onunla ilgili karşımıza fırsatlar çıkartabilir demiştik. E, burada ilerleyebilmek için aslında geride bırakmamız gereken yükler varsa artık bunlarla ilgili de e, durumları sonuca bağlama zamanı geldi demiştik. Özellikle hayatınızda ikili ilişkileriniz ve evlilikleriniz konusunda yolunda gitmeyen bir takım durumlar varsa bunların masaya yatırılması durumu e, ortaya çıkacaktır. Çözülemeyecek kadar kaotik sorunlar varsa ayrılıklar gündeme gelebilir demiştik. Finansal anlamda ortaklıklarınız için de aynı durum geçerli aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu etkiler aslında bu hafta da kendisini gösterebilir arkadaşlar. Bununla ilgili gelişmeler ortaya çıkabilir. Diğer taraftan hafta genelinde Güneş'in Neptün'le stresli bir etkileşimi gerçekleşiyor ve hafta sonuna doğru da Mars Neptün'le kavuşum yapıyor. Bunlar ne anlam ifade ediyor? Onlardan bahsedelim. Güneş e, İkizler Burcu'nda, yani sizin ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanınızda arkadaşlar, Neptün'le stresli etkileşimi aslında hayatınızda yeni bir aşk fırsatı olarak gelebilecek kişinin e, tam da öyle hayal etmiş olduğunuz şekilde birisi olmadığı anlamına gelebilir arkadaşlar. E, diğer taraftan e, aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkiler ortaya çıkabilir. Özellikle ikili ilişkilerinizde e, karşınızda mevcut bir ilişkiniz varsa hani karşınızdaki kişinin e, durumunu belki netleştirmek biraz güç olabilir. E, yeni baştan başlayacağınız bir ilişki ise eğer bu, karşınızdakini çok iyi tanımaya özen göstermelisiniz. Sizden ne gibi beklentileri var, e, sizden ne istiyor, siz ondan ne bekliyorsunuz? Bu kendinizi daha net ifade edebilmeniz burada önem taşıyor arkadaşlar. E, diğer taraftan e, taşınmak için, yer değiştirmek için güzel bir zaman değil. E, belki çok ideal bulduğunuz bir ev olduğunu düşünürsünüz, taşınayım dersiniz ama hani bu e, çok mümkün olmayacaktır. Bir takım hayal kırıklıkları ortaya çıkabilir. İşte Mars-Neptün kavuşumu var hafta sonu. Evde su tesisatıyla ilgili problemler çıkabilir arkadaşlar. Bayağı hani suyla ilgili böyle bayağı tadilat işlerine girmek zorunda kalabilirsiniz. E, bundan dolayı da hani e, eğer ki hani böyle bir sorun yoksa bile evde bir tadilat düşünüyorsanız eğer girmeniz için doğru bir zaman değildir. Burada da masraflar biraz e, tahmin ettiğinizden yüksek gelebilir. E, çok çok dikkatli olmakta fayda var diyelim. E, hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi aldatıcı bir takım etkilerin ön planda olduğu bir süreçteyiz. Karşımızdaki partnerimiz olabilir, eşimiz olabilir. E, bununla ilişkimizi masaya yatıracağımız bir süreçteyiz zaten.
Ee, ve hani onunla ilişkimizi tekrar böyle bir e, süzgeçten geçirebileceğimiz, artılarıyla eksileriyle değerlendirebileceğimiz bir zamandayız. İlişkinizin gidişatıyla alakalı olarak net net karar vermek e, durumunda değilsiniz. Çünkü işin içinde Neptün de olduğu için bu hafta e, burada belki e, yanlış e, yönlendirilmeler, e, yanlış algılamalar, aslında olmayan bir şey varmış gibi görme durumları da söz konusu olabilir. Boşu boşuna ilişkinizi de harcamayın. E, dediğim gibi hani biraz daha zamana e, bırakmak, biraz daha gelişmeleri takip etmeye çalışmak daha sağlıklı sonuç e, elde etmenizi sağlayacaktır. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Ee, Haziran aylık burç yorumlarımız da kanalımızda mevcut. Halen izlemediyseniz belki oradan da ilerleyen günlerde ne gibi gelişmeler var görmek isteyebilirsiniz. Ee, her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşebilmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.